Sanki intihar ediyor gibi günde 18 tane ilaç kullandığı halde hala oruç tutacağım diyen yaşlıları görünce Ramazan'ın geldiğini hissediyorum. Açlık değil de sigara beni çok etkiliyor deyip trafikte kavga yapan genç, yaşlı herkes huzur veriyor insanın içine şu mübarek günlerde. Oruç tutacağım diye kıtlıktan çıkmış gibi alışveriş yapanları gören esnafın zam ayıdır Ramazan. Her kuyumcuya zekat hesaplattırıp acın halini anlayacağım derken iftarda kilo alan 11 ayın sultanını sultanlar gibi yaşayanları da bilmek mutluluk veriyor bana. Değil mi? Ben gayet iyiyim ya. Hiç zorlamadı bu Ramazan beni. Geceleri uyumam. Sahurdan sonra bir yatarım akşama kadar. Allah sabrını veriyor. Uykuya tutturuyor orucu. Ezan mı okunuyor? Erkek kedi ya. Daha var ezana. Aç hayvan. Hayvan aç.